Selam millet. Bugün size tuzluk yapmaya karar verdim. Bunun için bir tane kare, kare bir kağıt lazım. Ee, kağıdımızı ilk önce şu şekilde katlıyoruz. Tekrar açıp bu sefer diğer yöne doğru katlıyoruz. Şimdi bu katladığımız yerlerden bu şekilde tekrar katlıyoruz. Eşit olsun diye diğer tarafı da alalım. Ve diğer köşeleri de. Evet, burayı da katlıyoruz ve dördüncü köşeyi de aynı şekilde katlıyoruz. Bu şekilde katladıktan sonra tam tersi yönünü çeviriyoruz. Şimdi bu sefer de aynı şekilde köşeleri tekrar katlayacağız. Şu an bitti. Ee, yalnız bunun belirgen, belirginleşmesi için şöyle bir kare yapı, yapacağız. Tekrar açmak açacağız yalnız. Hı, açıyoruz. Ve kullanımı da şu şekilde. Oynarken de zaten bu şekilde oynuyoruz. Ve buralara e, isimler de yazabiliriz. Biz genelde kötü isimler yazıyorduk. E, genelde hayvan isimleri oluyordu bunlarda.